JavaScript backend'de en efektif şekilde nasıl scale edilir? Container'larla. Golang öğrenilmeli mi? Bence hayır. Laravel ne olur? Bilmiyorum. Python'ın global kullanım istatistiklerinde sizce manipülasyon yapılıyor mu? İstatistiklerde birinci fakat iş ilanları öyle gözükmüyor. Gerçek hayat örneklerinde. Akademide çok kullanılıyor Python. Onun dışında da iş ilanlarında evet öyle gözükmüyor büyük ihtimalle. Ama zaten Python'da bilip kullanan da ne bileyim. Yapmayın yani. Gerek yok. Robotikte bayağı kullanılıyor. Ne acaba o robotikte kullanılan? Ha, Python. Evet. Mesele ekmek parası, J S'de yazıyoruz. Ya ekmek parası peşinde olan insana bir şey demiyorum tabii de yani seçme hakkı varsa bir insanın Python seçmemeli bence. Bir siyasi bir duruş, bir karakter duruşu olarak Python çok şey değil. Alternatifi varken özellikle. Mesela Linux de benzer bir şeyden, problemden muzdarip. Diktatörler yönetiyor ya bu şeyleri. Linux'u de, Python'da, Ruby on Rails'ı da. Bir diktatörün yönettiği bir şeyin parçası olmak bana güzel gelmiyor yani. Yapmayabiliyorsanız, yapmama bir ihtimaliniz varsa yapmayın. Yani nokta net yazın, JavaScript yazın. Bence JavaScript yazın. Çok daha faydalı. Ön yüzde yazarsınız hem. Ya da MATLAB'de bir şeyler programlayın. Matematika yazın. Bilmiyorum yani R yazın. Ama bir diktatörün yönetimindeki bir şeye, teknolojiye tabi olmayın. Nedenini açıklamama gerek yok herhalde. Yurt dışındaki insanlara açıklamama gerek oluyor ama size açıklamam gerekmiyor diye düşünüyorum. Valla J S evrenine girmek daha iyi ya. Can. Blazor bilmiyorum. Çok yani çalışıyor tabii ki, hani işini götürürsün, yaparsın yani ama ne bileyim. Webcam'le YouTube'da yayın yapmak gibi ya. Ya ben webcam'le böyle bir yayın yapabilir miyim yani? Mümkün mü? İnanılmaz. Şimdi mesela şeye geçsem, geçmem de bir deneyeyim bakalım. Size göstermeden geçebilecek miyim? Monitörün Studio Display'in kamerasına geçsem mesela nasıl bir şey olacak? Ne kadar korkunç bir görüntü olacak acaba? Allah'ım korkunç. Ben görüyorum şu anda kendimi. Berbat yani. Bununla size göstermeye utanırım yani. Bununla yayın yapılmaz. Live moda geri dönebiliriz. Evet. Onun gibi bir şey Blazor ile bir şeyler yapmaya çalışmak bence. Bu bakış açısını yalnızca sende gördüm. Böyle bir yaklaşım nasıl geliştirdin ve X bir teknolojisini de, diktatörlerle idare ediliyor. Bunu kullanırken düşüncenin fonksiyonel tarafı nedir? Niye olmasın? Fonksiyonel olmak zorunda değil her şey ya. Bu gayet benim kendi kendime hani şey yaptığım biraz daha böyle düşünsel bir şey. Fonksiyon kısmını çok geçtik. Gerek yok. Fonksiyon olarak alternatifi var işte. Yani bu şey gibi, yumurta alıyorsun marketten. Gezen tavuğun yumurtasını alıyorsun yani. Ya da süt alıyorsun. Gezen ineğin sütünü alıyorsun. Öyle bir şey. Çok iyi bir örnek. Bak süt aynı süt değil mi? Tam aynı değil. Gezen ineğin sütü daha iyi. Gezen tavuğun yumurtası daha iyi. Özellikle ya da eti mesela daha iyi. Neden? Çünkü şeyle beslenmiyor. Yapay yemle beslenmiyor. Çimle ne, ne yiyorsa işte doğada. Onunla besleniyor. Kekikle besleniyor mesela. Bu da ne demek? Çok ufak da olsa bir kalite farkı var. Diktatörlerin verdikleri kararlar da böyle. Çoğunluğu doğru olabilir. Ama çok ufak da olsa yanlış verdikleri kararlar var. Ve şeyi dinlemedikleri için, insanları, komüniteyi dinlemedikleri için o kararların düzeltilmesi de mümkün değil. E ne yapacağız böyle bir durumda? Niye kullanalım? Daha organiği varken niye kullanalım yani? Medusa open source e-ticaret sistemi yazmayı bayağı kolaylaştırıyor. E-ticaret sistemin open source olması konusunda çok şey değilim. Çok emin değilim. Yani sıfırdan yazmak daha önce çok yaptığım bir iş. Yine olsa yine yaparım gibi düşünüyorum. Kendi framework'ını yazan bir için sıfırdan yazmak Ya şimdi e-ticarette şöyle bir sıkıntı var. E-ticarette hangi kurum için yapıyorsan bunu bir sürü özel isteği olabiliyor. Ve senin açık kaynakta bulduğun altyapı bunu sağlayamıyor çoğunlukla. Sağlayabilen de atıyorum işte invoice'lerinde sıkıntı oluyor. Ne bileyim, başka member management'ında, order management'ında, category management'ında sıkıntı oluyor. Bir de özellikle pluginleri falan alınabilen bir şeyse bir sürü açık olma ihtimali var. Yani bir target haline gelmiş oluyorsun sen sırf o altyapıyı kullandığın için. Dolayısıyla yani işte Magento muydu o şey e-ticaret altyapısı? Çok var mesela Magento kullanılan. Çok hackleniyor yani. Ben de Unu'ya ilk geldiğimde e-ticaret altyapısı Magento ile kurulmuştu. Bir baktım bizim kredi kartı numaraları da bir server'a gönderiliyor yani. Olacak iş mi? Anında kapattık. Baktık yani Allah'tan bir şey veri kaybı olmamış yani ama acayip yani. İnanılacak gibi değil. İnanılacak gibi değil. Bir Magento plugin'i hacklemiş biri. Kredi kart numaralarını alıyor. Şeye girdiğin, ön yüze girdiğin zaman. Yani bu senin yazılımına da aynısını yapabilirler tabii ki. Ama senin yazılımına kendi yazdığın işte bespoke altyapıya da aynısını yap- yapmak için özellikle seni kırması lazım. Bu böyle bir, bir kere Magento'yu kırıyor. Kaç kişi varsa ya da o plugin'i kırıyor. Kaç kişi varsa o plugin'i kullanan hepsini topluyor. O yüzden yani senin orada bir hedef olman çok zor. Çok büyük bir şirket olman lazım falan. O zamana kadar da security'ni düzelt, ne bileyim yani. Flutter mı React Native mi? Gönlüm Flutter demek istiyor ama React Native. React Native hakkında düşünceleri hala aynı mı? Vue nokta J S'in mobil tarafında gelişme hakkında ne düşünüyorsun? Vue nokta J S'in mobiliyle alakalı bir şeye bakmadım. Ne durumda bilmiyorum ama React Native ile düşüncelerim aynı. Hala kullanıyorum ne yazık ki. Socket nokta I O mu Real Time Database mi tercih etmeli? Neden? Değişir duruma göre. Ne yapacağına göre değişir. Ben bazen Firebase kullanıyorum. MongoDB Atlas'ın Realm galiba şey Real Time Database'in adı. Onu kullanmaya çalıştım. Bir sürü şeyi vardı, sıkıntısı vardı. Firebase'e geçtim. Socket nokta I O kullandığım yerler de var. Duruma göre değişiyor ya. Yani o şeyi bilemem. Nasıl bir ihtiyaca göre kullandığınıza göre değişir. MongoDB için Mongoose tercih ediyorum tabii. Prisma yine Allah affetsin Nest nokta J S gibi yani çok kötü. MongoDB'de SaaS bir proje var. Bazı müşterilerin data, daha fazla datası olduğu için o müşterilerin sorguları yavaşlıyor. Erdem ne kadar? Mesela bir milyar collection'da bir milyar item yoksa yavaşlamaz. Orada başka bir problem vardır. Index coin yani. Yoksa sharding yapabilirsin. Yoksa veri modelini değiştirebilirsin. Çok da büyük bir şey yok. Bir çözüm kümesi yok orada yani. S A P ve ABAP hakkında bir an önce bitmesi gerek diye düşünüyorum. nokta NET yeni sürümünde Golang'e altı x fark, Node.js on x fark attığını açıkladı. Yorumun nedir? O startup süresi değil mi Ahmet? Startup'ı daha hızlı yoksa runtime'da değil. Bir de hız önemli değil yani. Ben hayatımda çok proje yaptım. Milyonlarca insanın kullandığı da çok proje yaptım. Node.js üzerinde de. Hayatımda hiç hızdan dolayı bir problem yaşamadım ya. P H P'de yaşadım bak. Ruby on Rails'da çok yaşadım. Ruby on Rails'ın yavaş olması beni çok kanser ediyordu. JavaScript'te yaşamadım abi. Bilmiyorum yani o yüzden. Yani relate edemiyorum. Ben de öyle problem olmadığı için bu çözüm bana hitap etmiyor yani.
Ben daha uzağa işiyorum, daha uzağa tükürüyorum gibi bir şey bu. İyi, aferin. Sonra daha önce yanıtladığınız kusura bakmayın. Svelte ile ilgili düşüncelerim değişti mi? Ya biraz değişti. Biraz böyle kötüye gittiğini söyleyebilirim. Svelte'in nereye gittiğini anlamıyorum. Yani çok iyiydi aslında. iki iyiydi. üç, e işte dört bilmiyorum. beş emin değilim. iki milyona yakın müşterimiz var. Allah arttırsın. Projemizin frontend kısmı React nokta J S. Çok güzel. Arkadaşlarım projeyi Next nokta J S'e geçirmesi konusunda tedirginler. Bağımlılık sorunları ve gelecekte iki üç yıl sonra projede güncellemeler konusunda hata alırsak ve müşterileri kaybetmekten korkuyoruz. Niye? Müşteriyle ne alakası var ya? Next nokta J S'e güvenemiyoruz. Siz ne yapardınız? Niye Next nokta J S'e geçirmek istiyorsunuz ki? Server side rendering mi gerekli? Yani bayağı server side rendering ihtiyacınız mı doğdu? Ya da şöyle söyleyeyim. iki milyon müşteriye ulaşana kadar server side rendering ihtiyacınız yoktu. Şimdi mi çıktı yani? React'ten devam edin. Boş ver. Gerek yok. Ne yapacaksın şeyi Next nokta J S?